Merhabalar, ben Hasan Can. İnanmayacaksınız. Hayırlısı bakalım. Başlıyorum.
Sadece bir gene yirmi beş dakikada bir kayıttan gireceğiz.
Tuğrul'un davar muamelesi yapması bana. Benim kameramın ne olduğunu bilmediğimden o kadar emin ki, anladın mı? Teşekkürler Tuğrul. Güngören'de büyüdük ama elektriğin icadından haberimiz var. Oğuzhan'a şikayet edeceğim. Bu kardeşin ne filan diyeceğim ya Oğuzhan'a. Kimsenin bilmediği garip bir takıntın yeteneğin var mı? Var ama benim etrafımdakiler biliyor sürekli çünkü kafalarına kakıyorum. Kafadan üç basamaklı iki rakamı çarpabiliyorum ben. Sorabilirsin istersen. Taş zannettin değil mi? Ama hadi bir tane sorun. Bu gerginliği yaşatın bana.
yedi yüz seksen iki.
Sen ne soruyorsun? Tanımayan biri olsun. Biz aramızda anlaşmışız gibi olacak ama.
Tamam, yedi yüz seksen iki ile üç yüz altmış dört.
Tamam. Ulan yapamasam büyük var ha. üç yüz altmış dört yedi yüz seksen iki değil mi? Tamam. üç yüz otuz dört bin dört yüz.
Ah be, çok yaklaştım.
Bulamadın mı? Arkadaşlar normalde yapıyorum. Kaçtı? Ama çok da yaklaşmamışım. Sırayla rakam sallasaydım gelirdim o aynı sürede. Neyse arkadaşlar normalde yapabiliyorum ama. Tamam, bu takıntı sorusunu bir daha okuyayım o zaman. Kimsenin bilmediği garip bir takıntının yeteneği var mı? Kafadan üç basamaklı iki rakamı çarpabildiğimi düşünüyorum. Ama çarpamıyorum arkadaşlar. Zaman zaman bununla yüzleşiyorum çarpamadığımı. Takıntım da bunu tekrar tekrar böyle çarptığımı iddia etmem. Konuşanlar fikri nasıl ortaya çıktı? İki şekilde anlatabilirim. Ben daha önce talk show'larda metin yazarlığı da yaptım. Uzun süre piyasada komediyle ilgili senaristlik yaptım. Gerek çalıştığım gerek izlediğim talk show'larda şikayet ettiğim konu şuydu. Afilli bir ünlü konuk geldiğinde güzel geçiyordu ama sansasyonel veya ilgi çekici olmayan bir ünlü konuk geldiğinde kötü geçiyordu program. Ben bundan, yani bir gün talk show yaparsam bundan farklı bir şey yapmak istiyordum. Özetle dedim ki konuğa bağlı olmayan, kendi kendine eğlenceli olan bir talk show yapmalıyım. iki bin on altı Şubat'ta böyle bir talk show yazdım. Hatta Hasan Uslu diye bir abimiz demoyu çekti. Satamadık sonra onu. Götürdüğümüz şirketler bu tutmaz dediler. Onlara buradan selam ediyorum. Sonra hepsi aradı sağ olsunlar. Öngörüleri çok yüksek olduğu için. Tutmaz dediler. O yüzden satamadık. Sonra ben rafa kaldırmıştım. Yıllar sonra başka bir proje için biz yönetmen Sultan San'la bir araya geldik.
Hocam koca geliyor da tam
Konuşanlar nasıl ortaya çıktı? Ben talk show yapıyorken inanmayacaksınız. Konuşanlar nasıl ortaya çıktı? En büyük motivasyonlarımdan bir tanesi daha önce yapılmamış bir şey yapmak oluyor. Ama piyasada tam tersi bir algı var. Genelde daha önce yapılmış ve tutmuş bir formatın defalarca devamını yapma gibi bir eğilim var. O anlamda benim mesela sektöre uzun süre komedyen olarak adım atamamamın en büyük nedenlerinden bir tanesi budur. Herkes diyor ya senelerce neden ilk işim bu oldu diye, konuşanlar oldu diye. Nedeni şu: konuşanlar yapımcısı biziz. Öyle yapacak olgunluğa, donanıma, çevreye en son bu süreçte denk geldik. Ondan önce hep bir yapımcıya sunduğumuz için yaptığımız işleri ve yaptığımız, motive olduğumuz işlerin hepsi daha önce yapılmamış olduğu için kabul görmemiş. Nitekim iki bin on altı Şubat ayında herkes konuk, herkesin konuk, herkesin seyirci olduğu bir talk show hayal ettim. Yani öyle bir şey ki salondaki herkes talk show'un bir parçası olacaktı. Ve zaten kendi stand-up'larım doğaçlama üzerine dönüyordu. Çünkü aynı seyirciler tekrar geliyordu ve farklı şakalar, sirkülasyon çok olmadığı için, ünlü olmadığım için aynı seyirciler tekrar geliyordu ve aynı seyircileri aynı metinle güldüremediğim için doğaçlama yapmak durumunda kalıyordu. Özetle herkesin konuk olduğu, herkesin seyirci olduğu bir format yazdım. iki bin on altı Şubat ayında Hasan Uslu buna bir demo çekti. Satamadık. Aradan seneler geçti. Ya seneler dediğim işte iki yıl geçti. Babamı kaybettim ben. Mekanı cennet olsun. Daha sonra dedim ki ben piyasada çalışmayacağım artık. Bu dramatik bir konuşmaya doğru gidiyor arkadaşlar.
Dedim ki piyasada artık piyasaya senaristlik yapmayacağım. Kendi kendime, kendi komedyen olarak kariyer yapacağım dedim ve kendime metin yazmaya başladım. Bir dönem oldu. Dört tane iş yazdım yeni. Bunu da aralarına koydum. Konuşanları da yani bunlar olmazsa bunu yaparım gibisine. Sultan hem en kolay onu çekebiliriz diye hem de o projeyi çok beğendiği için senin raftaki talk show'u yapalım diye ısrar etti. Ve yapmak istemiyordum ama en sonunda diğerlerine paramız yetmeyince bunu çekmeye karar verdik. Tamam dedik, paramız konuşanlara yetiyordu. Konuşanları çektik. İlk bir demo çektik zaten. Herkes anladı. Demoya kadar şöyle bir durum vardı. Sultan dışında, yani yönetmen dışında. Yönetmen projenin ayrıntılarını biliyordu. Ama bütün ekipte ulan bir şey anlattılar ama hani Hasan Can'a güveniyoruz ama hani bu ne saçma proje falan gibi bir algı vardı. İlk demo bittiğinde bütün ekip farklı bir şey yapılıyor herhalde. Herhalde biz çok farklı bir başlangıcın bir parçasıyız diye düşündüler. Zaten ekiple uzun süre gönüllü çalıştı. Sağ olsunlar yol arkadaşlarımız. Şu anda da profesyonel bir üst levelde bizle çalışmaya devam ediyorlar. Böyle oluştu konuşanlar. Jenerikteki dansı yapar mısın? Tabii ki hayır. Jenerikteki dansı yapmaya çalışırsam siz de bundan hoşlanmazsınız diye düşünüyorum. Sen de eskiden yaptığın bir şey için bazen utanç duyuyor musun? Mesela şey adamlarını çok kolpa buluyorum böyle. Daha doğrusu kolpacı adamları sevmiyorum. Bizim programda da açık açık söylüyorum. Herhangi bir konuda böyle devrik cümle kurayım etkileyici dursun diye bomboş konuşan adamlar var. Böyle bizim bir de şey tayfada çok var, o film sektöründe çok var. Karşım tayfası, böyle kendi sigarasını saran. Onlar böyle benim tansiyonumu yükseltiyor böyle bir cümleyle ilgili bomboş konuştuklarında. Yani o yüzden onlar şöyle cümleler söyler mesela, onlara hiç katılmıyorum. Ben hayatımda hiç keşke demedim. Ya bir s*** on dakikada bir keşke diyorum. on dakikada bir. Utanç duyduğum çok olay yok ama vardır. Ama keşke dediğim, yanlış karar verdiğim, yanlış insanlara güvendiğim çok fazla oldu. Hayat bu arkadaşlar. Hepimizin zaafları var. Zaten bizim konuşanlar formatı da onun üzerine kurulu neredeyse. Samimiyet üzerine kurulu. Dolayısıyla ben hepiniz kadar keşke dedim. Herkes kadar utanç duydum. Kitaplar yok ediliyor ve insanın hafızasından siliniyor. Zaten insanın paso, bütün insanın hafızasında kitaplar var ama koyayım. Okuduğu her kitabı unutacak, sadece bir kitabın hafızasında kalmasına izin verilecek. Hangi kitabı hatırlamak isterdi? Vallahi çok tek düzeliğe hayatımın her alanında karşıyım. Çok sıkılan biriyim. Tek bir şeye odaklanarak uzun süre. Ama en etkilendiğim kitap dönem dönem değişiyor ama en etkilendiğim Martin Eden kitabı herhalde en başucu kitabımdır. Jack London. Baş tacıdır. Herkese okumasını tavsiye ederim. Yani özellikle bu sanat sepet işleriyle uğraşan, yazı çiziyle uğraşan, üretme hasretiyle yanıp tutuşan herkesin okumasını, görmesini isterim. Biraz otobiyografik öğeler de içerir zaten Martin Eden. Harika bir zekaya sahipsin. <laughs> Zekanı harika diyor bilmesi de. Harika bir zekaya sahipsin. Eski bölümlerdeki ufak detayları bile hatırlayabiliyorsun. Normal hayatta bunun ekmeğini yedim mi? Yedim, yiyorum. Ama yani eskisi kadar hafızam psycho derecesinde değil. Eskiden böyle tartıştığım arkadaşlarım korkuyordu. Seri katil gibi kafayı ona takmışım. Evde böyle tabloda onların fotoğrafları varmış. Böyle çizmişim filan, hani bayağı onların iç çamaşırını kokluyormuşum falan gibi. Korkuyorlardı acaba kafayı bana mı taktı her ayrıntıyı hatırladığım için. Ama halbuki bütün arkadaşlarımla ilgili öyleydi. Ucube muamelesi görüyordum. Ama artık hafızam eskisi kadar iyi değil. İyi değil dediğim işte yani benim hafızam üzerine ortanın koyduk filan yani hani eskiden nasıl düşünün yani hani öyle bir durum. Dolayısıyla daha az ürkütücüyüm şu an, daha iyiyim. Gösteri sonrası hiç dayak yediğin oldum bebiş? Yok ebenin a**ına koyayım.
Dayak yemem muhtemel, bir şey yapsan da ben kolay kolay dayak yemem, tipinden belli ediyorumdur. Kanka şu soru şöyle sorulabilir. Gösteri sonrası hiç sana tepki gösteren seyirci oldu mu yaptığın şakalardan ötürü gibi bir soruysa bu. Hayır, şükürler olsun olmadı. Şu an zaten neredeyse bana niye laf sokmadın diye şikayet eden seyirciler oluyor. O şekilde tepkiler görüyorum. Ünlü olmadan önce bile ön yargılı gelen seyircilerle bile çıkışta böyle kol kola sarılarak çıkıyorduk. Zaten konuşanların alt metni şeydir. Sunum dosyasında öyle yazar. Yani ben satamadığım sunum dosyasını o yazıyordu. Her sınıf küçük bir Türkiye'dir. Her kesimden insan vardır. Zengini vardır, fakiri vardır, muhafazakarı vardır, seküleri vardır, sağcısı vardır, solcusu vardır ama onlar sınıfta birdir. En arkada oturan dörtlünün hiçbirinin mezhebi, maddi durumu sorulmaz. Onları bir araya getiren mizahtır. Sınıfta yaptıkları mizahtır. Dolayısıyla bizim amacımız da oydu. Bir sürü farklı insan toplumun her kesiminden lisede en yakın arkadaş gibi program sonunda birlikte çıkalım, birlikte eğlenelim amacıydı. Gerçekten de şu anda bir milyon üyelik koca bir sınıf olduk. O yüzden buradan bir kere daha çok teşekkür ederim. Komedyen olmasaydın ne olmak isterdin? Vallahi teknik direktör. Çok seviyorum futbolu. Sevdiğim takım teknik direktörüne göre değişiyor her sene. Gerçekten teknik direktörüne göre değişiyor. Mesela Jurgen Klopp'u çok seviyorum. Dolayısıyla artık Liverpool'u tutuyorum. Şu anda onu izlemeyi çok seviyorum. Bielsa, Leeds United'ın teknik direktörü şu anda. Leeds'i izlemeyi de seviyorum bu sene. Guardiola'dan ötürü Manchester City'yi izliyorum birkaç senedir. Normalde o şeyi sevmiyorum yani. Aşırı zengin takımları sevmeme rağmen Guardiola'lı City'yi izliyorum. Ferguson zamanında United'ı çok seviyordum. Baya Premier Lig virali gibi değil mi? Evet, teknik direktör olmak isterdim. Daha önceki birincilerle iletişimde kalabiliyor musunuz? Best of konuşanlar gibi bir format mümkün mü? Evet, bir All Star konuşanlar yapacağız. Hatta niyetimiz pandemi müsaade ederse Mayıs ayı gibi Harbiye'de böyle bayağı görkemli bir konuşanlar All Star programı yapmak. Bununla ilgili çok heyecanlıyız. O zamana kadar başka yeni All Star adayları da olacaktır zaten. Programın kendi içinden doğan. Dolayısıyla oradan konuşanlar fenomenleriyle güzel bir Best of konuşanlar yapacağız diye umuyoruz. Asla yapmam deyip de yaptığın şey nedir? Vallahi şekerli bir daha yemem diyorum her gün. Yemeyeceğim diyorum. on saniye sonra yemeye başlıyorum. Yani dolayısıyla benimle yola çıkılmayacağı buradan da... <laughs> Genelde bana bir şey yapma, bir başka birisi yapma dediğinde ben tahrik olurum. Benim yakın çevrem bilir. Mesela bana bir şey yapmak istediklerine, yaptırmak istediklerinde bana bir şeyi böyle gelip diretmezler yap diye. Çünkü bilirler ki onu söylerseler ben bir tahrik olurum. Mesela beni gösteriden önce uyarırlar. Derler ki işte önde bilmem ne müdürü var. Ona bir şey söyleme. Ben böyle o müdür böyle gözümde böyle Black Friday gibi gözükür yani. Onunla uğraş. İdris var benim en yakın arkadaşım. Görememiş olabilirsin sürekli yanımda olmasına rağmen. Boyu çok uzun çünkü kendisinin. bir elli dokuz bu arada. Gerçekten bir elli dokuz. İdris hadi gel. İdris yıllar önce çalıştığı bankanın yılbaşı partisine çağırdı. Dedi ki burada gel kanka işte gösteri yap. O zamanlar ünsüzüm. Ben de kabul ettim. Davar gibi yani sıfır ücrete. Sıfır ücrete arkadaşıma iyilik olsun diye gittim. Bütün herkes toplandı, gülüyor, eğleniyor. İşgüzarlar çalışıyormuş gibi yapıyor masa başında. Okey oynayan var falan. Neyse orada eğleniyoruz, gülüyoruz. Dedi ki tek bir ricam var. İsmini verebilir miyim? Verme dedi. Veriyorum o yüzden. Halim Bey. Genel müdür dedi. Tek bir ricam var Halim Bey. Genel müdür Halim Bey'e dedi bir şey söyleme dedi. Çok rica edeceğim. Halim Bey'le ilgili şaka yapma dedi. Ha?
Genel müdür yardımcısı.
Genel müdür yardımcısıymış. Ama Halim Bey genel müdürlüğü oynuyordu o zamanlar yani.
Genel müdürün böyle sağlık durumunu kontrol ediyor. Ne zaman ölür, ne zaman ölür. Bu videodan kimse sağ çıkamayacak yani. Halim Bey genel müdür yardımcısı zaten belli yani. Onun önünde bir sekreter var. O ilgileniyor. Onunla ayrı filan. Mesela bir şaka yapıyorum. Halim Bey gülerse herkes gülüyor filan gibi durumlar var. Herkes Halim Bey'in yüzüne bakıyor sanki prim alacakmış gibi onun güldüklerine daha abartı gülüyorlar. Onun gülmediklerine böyle bu şaka nasıl yapılır gibi. Dolayısıyla Halim Bey'le ilgili şaka yapmamamı rica etti İdris. İdris de o zamanlar genel müdür yardımcısının ne kadar altında mevki olarak? İdris yok mevki yani. Neyse ben tabii sürekli Halim Bey'le ilgili şakalar yaptım. Bütün gösteri. Halim Bey sağ olsun tatlı bir adammış. O gülünce herkes güldü. İdris ama bayağı boyu daha da kısaldı yani. İdris'in öncesini ve sonrasını görmek ister misiniz? Özetle bana bir şey yapma dediğinde biri ben daha çok yaparım. Soru bu değildi ama yine başka bir cevap verdim verilen soru. İşinde en çok yapmayı istediğin, hayalini kurduğun şey ne? Benim gerçekten çok büyük hayallerim var. Ben hayallerimi söylersem bayağı makara yaparsınız benimle. Hatta her günde yeni hayaller ekleniyor buna. Benim ekip arkadaşlarım hatta her gün yeni bir projeyle gittiğim için çok şikayetçiler. Sürekli bir odaklanma problemi olduğunu düşünüyorlar. O yüzden benim çok fazla hayalim var ama şu an söylemek istemiyorum. Çünkü dalga geçersiniz. Programa gelenler arasından ne olur abi yayınlama diye yalvaranlar oluyor mu? Olsa bile bence yayınlıyorsunuz. Gülücük. Şimdi şöyle, programa gelenler arasından bize çıkışta biz yayına koymadan önce bunu yayınlama diye rica edenler olursa yayınlamıyoruz. Ama yok, daha sonra biz yayına girdikten sonra abi ya ben hani ilk başta izin verdim ama sonra işte bu problem oldu benim için, kaldırır mısın o bölümü derseler tabii ki de kaldıramıyoruz bölümü. Dolayısıyla böyle diyenler oluyor. Bazen bunu yerine getirebiliyoruz, bazen getiremeyebiliyoruz fiziksel olarak. Deli olmadığını kanıtla. Nasıl kanıtlayacağım bu kadar saçmalıktan sonra? Deli olmadığını kanıtla, kanıtlayamam dostum. Farklı formatlarda gelecek mi yoksa sadece konuşanlar üzerinden mi devam edeceksin? Farklı formatlar gelecek. Daha deminki cevaplarımdan da belli zaten ama sen bir önceki cevapları duymadığın için bu soruyu yazdığında böyle bir soru gelmesi normal. Başka hayallerimiz de var, projelerimiz var. Umuyorum onları içimize sinen bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Hatta bazıları o ne diyor aram bozulmazsa o ne diyor öyle olacak diye düşünüyorum. on beş yıl sonraki Hasan Can'a ne söylemek istersin? İnşallah çok sağlıklı olurum on beş yıl sonra. Dinç falan. Yani dolayısıyla bağırarak söylememe gerek kalmaz. Duyabileceğim hani. on beş yıl sonra kendimi rahat duyabilirim öncelikle umuyorum. Vallahi ne diyeyim, hiçbir fikrim yok. on beş yıl önceki Hasan Can'a çok şey söylemek isterim. Panik yapma demek isterim. Her şey olacağına varır demek isterim. Hata yapmaktan korkma demek isterim. Bir şeyler daha demek isterim ama onları içimden demek isterim. Ama on beş yıl sonraki Hasan Can'a umuyorum on beş yıl sonra çok sağlıklısındır Hasan Can. Mutlusundur, yalnız değilsindir. Etrafın kalabalıktır. Gerçek anlamda sevdiğin insanlar vardır umuyorum. Onlar da seni seviyordur. Umuyorum anlamlı bir hayat yaşamışsındır. Umuyorum şu anki haline, yani on beş yıl önceki haline, benim şu anki halime küfür etmiyorsundur. Normal hayatında bu kadar mutlu musun? İnsanları mutlu edebiliyor musun? Vallahi onu etrafımdakilere sormak gerekiyor. Çünkü bu anlamda hiç kimse çok objektif değildir. Ama normal hayatımda eskiden aşırı maniktim. Çok fazla neşeliydim ve böyle rahatsız ediyordum etrafımı. Hatta benim işte ev arkadaşım, en yakın arkadaşım İdris. Bayağı bir sene uzadı okulu benim yüzümden. Normalde dersleri çok iyidir. Uyumuyordum. Sürekli neşeliydim ve ürkütücü bir tempom vardı. Şu anda da neşem daha normal seviyede. Yani daha seri katilden bir tek normal insana evrilmiş durumda. Evet, normalde de çok şükür mutlu bir insanım. Etrafımda mutlu ettiğimi düşünüyorum. Ama bunu etrafımla da bir video çekip kayıt altına alırsanız ben de ispatlayabilmiş olurum.
Şimdi ünlü oldun ya, ne oldu yani? Sonuç ne merak ediyorum. elli lira mazot yerine fulle mi diyoruz? Bir İskender yerine bir buçuk mu olsun diyoruz? Kıymalı pide yerine artık kuşbaşı mı yiyorsun? Ünlü olunca ne oldu? Ne değişti demek istiyor. Umuyorum onu demek istiyorsundur. Ne değişti? Ben yine komiktim. Yani yine Leman'a gelen elli kişi vardı. Yine çok eğleniyorduk. Ama mesela yapmak istediğim projeler, bir tanesi konuşanlar, sunulma aşamasında kalıyordu. Ve benim maalesef Türkiye'de sadece iyi iş yapmak değil, popülerlik de. Hatta gösteri dünyasında sadece Türkiye'de değil, dünyada gösteri işiyle ilgili iş yaptığında popülerlik aynı zamanda özgürlük anlamına geliyor. Şu anlamda özgürlük geliyor. Aklına gelen bir projeyi hayata geçirebilmek anlamına geliyor. Mesela ben eskiden çok iyi sunumlar yapıyordum. Çok ikna edici. Gerçekten kamera kaydı olsa etkileneceğiniz sunumlar yapıyordum. Hiçbir işi satamıyordum ama. Yani çok beğenip reddediyorlardı en iyi ihtimalle. Şey diyorlar, bu çok güzel bir iş ama bunu işte halk anlamaz, şu anlamaz, total anlamaz, bu anlar, bunu kaybedersin. En iyi ihtimalle araklanıyordu. Başka birinden izliyordum onun kötü bir taklidini. Ama şu anda hiç sunum yapmak zorunda kalmıyorum. Ne proje istersem yapabilirim gibi bir özgürlüğüm var. Dolayısıyla aslında gerçekten güzel projeler mi düşündüm ve bunları yoksa kendi kendime uyduruyor muyum? Bu gerçekte yüzleşme fırsatını elde ettim ünlü olduktan sonra. Bakalım ne olacak? Diğer projelerimiz şey mi olacak? Konuşanlar daha iyiydi ya mı yoksa abi bak bu projeler de çok iyiymiş ne olacak? Bakalım biz de beraber göreceğiz. O kadar Türkçeyi saçma kullanıyorum ki şu anda. Sana laf söyledim ve gerçekten şu anda sanki bu konuşmayı da sen yapmışsın gibi oldu.
Ev kredisine de girdin mi abi?
Hayır, girmedim. Krediyle işe girilmez arkadaşlar. Hiç umutsuzluğa kapıldığın bir an oldu mu? Evet, oldu. Arkadaşlar çok inatçı ve dirençliyimdir. Bir gün daha ruh halim hazır olduğunda anlatırım ne aşamalardan geçtiğimizi. Belki birkaç seferde. Ama bayağı burada olmayacak herhalde dediğim defalarca bir sürü şey oldu. Yani bu sektörü anlamadığım. Bayağı şeyi düşünüyordum en son. Almanya'ya gideyim, Almanca öğreneyim, Almanca mizah yapayım Almanya'da. Ve öyle bir en azından liyakat olur. Güldürürsem hani bir anlamı olur. Çünkü burada şöyleydi. İsim vermeyeyim. Mesela başarısız işler vardı ve sistemin içindelerdi mesela. Yeni projeler yapmaya devam ediyorlardı başarısız isimler. Biz ağzımızda kuş tutuyorduk. Bir türlü sektöre giremiyorduk. Yani sektör acımasız diyorlar ya dünyada da Türkiye'de de. Dünyada şöyle bir acımasızlığı var gördüğümüz kadarıyla sektörün. Mesela bir isim güzel işler yapıyor. Güzel işler yapmamaya başlıyor bir süre sonra. Daha sonra yeni daha güzel işler yapan adamı getiriyorlar. Bu eskiyi atıyorlar. Dolayısıyla sektörü geliştiren bir acımasızlık oluyor. Bir sirkülasyon oluyor. Ama bizde sektör sektöre giremeyenler için acımasız. Başarısız bir isim beş tane iş batırıyor, altıncı işi yapıyor ama hala hiç fırsat verilmeyen bir sürü kişi kapıda bekliyor gibi bir durum var. Dolayısıyla bunu da daha önce yaşamış insan olarak umutsuzluğa kapıldığım oldu. Ama pes etmedim tabii ki. Çünkü pes etmek ya da etmemek gözüyle bakmıyorsunuz. Bir işe aşıksan, bir işle ilgili tutkun varsa, bir meseleyle ilgili tutkun varsa arkadaşlar zaten başka çaren olmuyor. Yani başka bir seçenek olmuyor senin için. Depresyona giriyorsun, midene ağrılar giriyor yet ama o aklında oluyor yani. Şöyle adamlara karşılaştınız mı hiç? Platonik aşık olan bir kızı unutamayan filan. Mesela konuşma yaparlar ya, ben onu unuttum filan, bitti o. Ama böyle arada bir sigarasından bir nefes alır, anlarsın onu düşünüyor yani. Bu adam oradan çıkamaz. Bu iş benim için öyle büyük aşk yani. O yüzden umutsuzluğa kapıldığım oldu ama bırakmayı hiç düşünmedim. Çünkü bu beni bırak, bu iş beni bırakmıyordu. Bu depresif cevaptan sonra D M kutuna en son gelen mesajı oku. Bu arada çok seviyorum seni. En son gelen mesaj e, fotoğraf yalnız. Atırsızlık öyle değil. Onu da açamıyorum o fotoğrafı da çünkü kız arkadaşım haşlar. Dolayısıyla bir sonraki soruya geçiyorum. Bize Malatyalı olmanın hayatında ne gibi şeyler getirdiğini anlatır mısın? Kayısı. Bir de buralarda seviliyorsun. Malatya'dan. Çok teşekkür ederim dostum. İşte Malatyalı olmanın demeyeyim de Anadolulu olmanın getirileri işte. Manevi bir tarafın, Anadolu'ya özgü bir tarafın oluyor manevi. Anadolu ile ilgili yani bir duygusal tarafın oluyor. Anneye babaya düşkünlük oluyor. Bu gibi getirileri var. Götürülerini de bir gün çok daha uzun bir videoda <laughs> konuşuruz. Malatya'yı seviyorum. Kızların hepsine bebiş diye sesleniyorsun. Sevgilin kıskanmıyor mu? Kıskanıyor musun aşkım? Evet evet arkadaşlar, bebiş, pala bıyıklı abilere de bazen bebiş diyoruz. Yani o kıskanılmıyor. Kıskanmak böyle, biz çekici bir ekip değiliz. Konuşanlar çekici program değil, zeki bir kitlesi var. Dolayısıyla bebiş diyerek asılmış olmuyorsun. Asılsak emin olun bunun çok daha zekice yolları var. Birincisi bunu programımızı buna alet etmeyiz. İkincisi bebiş diye kızlara asılılmaz. Aranızda öyle bir asılmayı düşünen varsa ya da işte kimmiş bu? Dreams sekiz bin sekiz yüz on dört, eğer kızlara <laughs> bebiş diye asılmayı düşünüyorsan sakın asılma. Ayrıca bu nickini değiştir. Böyle de asılma yani. Her türlü şu an umutsuz vakasın Dreams bin sekiz yüz seksen dört. Hasan, Hasan Bey ve bunun gibi şekilde hitap edildiğinde bayağı atarlanıyor. Biraz sertçe Hasan Can diye uyarıyor. Neden Hasan Can şeklinde hitap edilmesine bu kadar takık? Şöyle, ismim Hasan Can. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni de sülalemin erkeklerinin üçte birinin ismi Hasan. Üç amcaoğlumun ismi Hasan. Dedemin ismi Hasan'dı. Rahmetlinin dedemin kardeşinin ismi Hasan'dı. Bazı kadınların da Hasan değil yani. Bayağı o yüzden benim ismim de Hasan Can olduğu için orijinalde orijinal adımı kullanmayı tercih ediyorum. Bir de bunu en başta düzeltmezsem öyle yayılır diye böyle düzeltmeye yol açıyorum. Yoksa ama hayatımda bir manifesto değil bu. Bu ideolojik bir şey değil. Evde oturup böyle şey diyorum demiyorum. Bugün on dört kişi daha bana Hasan dedi filan. Öyle takıntılarım yok yani. Bu zamana kadarki favori konuşan hangisi? Söylüyorum. Bu zamana kadarki favori üç konuşanım sekizinci bölümden Fatih, kayınbabasına aşık Musa ve Tayland'da evli kadınla nikah yapan Oğuzhan. Üç favori konuşanım bunlar. Ağzın neden bu kadar bozuk? Özellikle mi argolu ve küfürlü konuşuyorsun? Ağzımın bozuk olduğunu sen iddia ediyorsun kardeşim. Ağzımın bozuk olduğunu düşünmüyorum. Düzgün ağzın tanımlamasının küfürsüz konuşmayla özetlenemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü insan küfürsüz konuşup çok daha kırıcı, alçak konuşabilir. Çok daha çirkin konuşabilir küfürsüz konuşup. Küfür genel anlamda bütün dillerde küfür o dilin bir parçasıdır. Sokakta daha çok kullanılır. Ama bütün toplumlarda böyle ikiyüzlü davranılır. Sanki bu bir parçası değilmiş gibi davranılır. Küfürü en çok kullanan adamlar en çok rahatsız olduğunu iddia eden adamlardır genelde. Özellikle argolu küfürlü konuşmuyorum. Sadece küfür denk geldiğinde de sakınmıyorum. İnternetin özgürlüklerinden faydalanıyorum. Çok küfürsüz konuşup küfür etse daha iyiydi diyebileceğim bir sürü konuşma hatırlıyorum. Bence küfürlü ama tatlı konuşuyoruz. Sahnedeyken gerçekleşen en komik sıçma hikayeniz nedir? Sevgiler. Leman Kültür'de stand-up yapıyorken, şimdi Leman Kültür şey bir yerde, konser salonunun yan tarafıydı, İF'te. Yandan konser sesi geliyordu, sandalyeler titriyordu ve bayağı seyirciler bizim yer gösterici abi it gibi davranıyordu seyirciye. Seyirciler yani ön yargılı gelsin diye her şey oluşmuş durumdaydı ve ünsüzdüm. Dolayısıyla o ön yargıyı kırıp güldürme durumundaydım. Zaten öyle geliştirdim bence. Bir gösteride hatta yan tarafta Hollandalı bir müzik grubu gelmişti konser salonuna. Sis gösterisi yaptılar sahnede. İçerisi sis oldu. Seyirciler böyle sisler içerisinde öksürerek gülmeye çalışıyorlardı. İkinci Dünya Savaşı'nda stand-up yapıyor gibiydim yani. Piyanist filmindeki gibiydim yani böyle.
Gerçekten çok hepimiz için bir sıçma hikayesiydi bu ama yine de eğlendik. Bir buçuk gün öksürdük ama güzel geçti. Güzel günlerde. Kötü günler geçtikten sonra bu mesela diyelim yoksulluk, zengin olduktan sonra yoksul günleri anlatmak çok zevkli. Veya işte az seyirci geldiği günleri anmak çok zevkli. Çok seyirci geldiğinde ama mesela hala yoksul olsan ya gibi mesela. Özetle en büyük sıçma hikayem buydu sahnedeki. Abi mesleğinle alakalı sana nasıl bir yakıştırma yapsalar üzülürsün mesela. Parayı buldu burnu kalktı ya da sokak ağzıyla kalktı gibi. Teşekkürler. Burnu kalktı benim için daha kötü olur herhalde kardeşim. Vallahi bilmiyorum. Mesleğimle ilgili ya da mesleğimle ilgisiz haksız yere söylenen her şeye bir kere kafayı takıyorum. Buna kafayı takmamamı söylüyor abiler. Ama henüz onların hepsini birey birey dikkate aldığım için kafaya takıyorum. Bizde benim herhalde belki ileride duyulacaktır bilmiyorum ama herhalde benim kadar emek veren komedyen olarak var mıdır bilmiyorum. Bakın yapılan işle ilgili iddiadan bahsetmiyorum. Emekten bahsediyorum. Herhalde benim kadar uzun süre emek veren çok azdır diye düşünüyorum. Çalışan. Dolayısıyla bu emekle ilgili yalan yanlış bir şey söylediğinde çok sinirleniyorum. Bir tane de bir yerde benim için şey yazmışlardı. Arkasında Illuminati var diye. Abi gün görende bir yan Illuminati enteresan bir kafa. Öncelikle o arkadaşı zeka düzeyinden ötürü tebrik ediyorum. Ama hakikaten böyle çok saçma, haksız söylenen her şeyden rahatsız oluyorum doğal olarak. İnsanım çünkü. Bunlardan troll olanlarından rahatsız olmamayı öğreneceğim diye düşünüyorum zamanla. Diliyorum. Tuğrul kafasını böyle yapıyor ki arada hani bu cevap tamam. Hani bir sonrakine geçtin.
Yok abi de yapıyorlardı. Şarkıyı tersten okutuyorlardı.
Evet. Ama senin abinin arkasında Illuminati var. Babanız bir kere Türk siyasi tarihinde çok önemli biri ya. Size yapmalarının yine bir mantığı var. Hani benim babam pazarlamacıydı kanka yani. Yok yok sizinki de haksızca. İçinden şey diyorsun değil mi? Ya bak kendine gelince falan diyorsun değil mi? Stand-upçı olmak isteyenlere tavsiyelerin neler? Stand-up yapsınlar. Kendilerini hangi alanda geliştirmeliler ve ne tür kitaplar okumalılar? Kardeşim bir alanda geliştirerek, ya şimdi stand-up meselesi şudur, çok basit aslında. Yani şöyle basit, konu karar verme aşaması basit. Komedi yapma aşkı. Dolayısıyla insanları güldürmeyi seviyorsan zaten stand-upçı onun bir üst segmenti, profesyonel olanı yani para karşılığında insanları güldürme meselesi. Dolayısıyla stand-upçı olmak isteyenler bol bol anlatabileceği yerlere gitsinler. Böyle bir sürü yeni sahne var, fırsat var. Gidip oralarda kendilerini denesinler. Gerçekten sadece arkadaşlar arasında mı komikler? Kendi arkadaşlar arasında, yoksa farklı topluluklara çıktıklarında da benzer reaksiyon alıyorlar mı? Güldürebiliyorlar mı? Yani bu işi para karşılığı yapabilirler mi? Bunu görsünler ve yapa yapa da geliştirirler. Zaten geliştirmenin tek yolu o işi yapmak. Tavsiye dinlemesinler. Bu tavsiye dahil olmak üzere sadece tavsiye dinleyerek bir işi yapamazsınız. En doğru tavsiyeyi seyircinin tepkileri verir. Tecrübe en değerli şeydir. Kitap hangi konuda önerirsin dersen de her konuda okuyun. Arkadaşlar okumak dünyayı anlamaktır. Yani okumak büyük bir marifet değildir ama okumamak gerçekten büyük handikaptır. Yani bunu şekil olsun diye demiyorum. Gerçekten de genel olarak okumayı tavsiye ederim. Stand-upçı olmak istemiyorsan da, istiyorsan da, başka ne olmak istiyorsan, daha farkındalığın yükselsin istiyorsan oku. Yani okumanın o kadar büyütülecek bir şey olmadığını düşünüyorsan da oku, öyle karar ver. Okumadan söyleme. Programın bu kadar tutacağını bekliyor muydu? Çok eğlendiriyor bizi. Çok teşekkür ederim Yaman Çevik. Program bu kadar tutacağını bekliyor muydum? Vallahi şöyle bir proje yaparken ben sipariş üzerine yapmam. Yani şöyle yapmam. Hani bu kesin çok tutar, bunu yapalım hissiyatıyla yapmam. Ama şey de değilim kesinlikle. Seyircinin ne hissettiği önemli değil. Ben Kendim için yaparım gibi bir şeyim de yok. Hangi hissiyatta yaparım şöyle tarif edeyim. Espri yaparken şey yapmazsınız değil mi? Bu arkadaşlarım böyle bir şey çok güler, ben bunu yapayım diye espri yapmazsınız değil mi? Aklınıza bir şaka gelir, o şakayı yaparsınız. Ama gülerseler, reaksiyon alırsa tam olur ya. Benim için proje de öyledir. Bir projeyi böyle içimden bir proje yapmak gelir. Onu böyle oluştururum ama beğenilirse tam olur yani. İşte tam yerine olur. Yani beğenilmezse eksik kalır. Beğenileri önemsiyorum ama esiri olmuyorum. Bu kadar tutacağını biliyor muydum? Kafa yormamaya çalışıyordum. Açıkçası tutacağına inanıyordum ama bu kadar tutacağını, yani bu kadar kısa sürede tutacağını açıkçası bir kafa yormuyordum. Bir de uzun zamandır bekleyen bir proje olduğu için açıkçası beklemiyordum. Yani ben zamanın geçtiğini düşünüyordum hatta. Çünkü iki bin on altıda yazdım dediğim gibi. Hayattaki en ilginç totemin ne? Totem yok herhalde benim. En ilginç totemim yok bir kere benim. En ilginci olsun. Hiç öyle şeylerim yoktur yani. Çok çalışırım genel olarak. Doğaçlama ile ilgili çalışacak bir şey yok zaten. Yani direkt heh tamam şöyle bir şeyim var. Bizim programla ilgili özellikle tanıdığım hiç kimseyle konuşmam daha önce. Seyirciyle ilgili hiçbir şey bilmemeyi isterim. Öyle bir totemim var. Çünkü o samimiyetsizlik seyirciye geçer diye düşünüyorum. Yani o adrenalini seviyorum bir de. Çayımı içiyorum. Kim gelmiş, kim ne söyleyecek onu seviyorum. Ünsüzken de böyleydim bu arada. Gerçekte de böyle hazır cevap mısın? Ben bir projeyim şeyda. Sevgilinden korkuyor gibisin. Cidden korkuyor musun? O çok iyi bir insan. Yani herkes sevgilisinden korkar arkadaşlar. Daha doğrusu sevgilisini üzmekten korkar çoğu erkek. Bir de sevgilisinden üzmekten korkmayıp onu korkutan barzolar var. Biz onlardan değiliz. Zaten bu konudaki tavrımı programı izleyenler bilir. Bizim programın tek politik tarafı kadınların yanında olmasıdır. Onun dışında hiç politikayla alakamız yoktur. Sağıyla veya solla herhangi bir görüşle. Sorular bu kadar bitmiş. Şurada gerçekten mi? İçim pislik kaynıyor benim. Teşekkür ederim.